Milliyetçi Hareket Partisi'ni iktidar edebilmektir. Benim inancım Milliyetçi Hareket Partisi'nin potansiyelinin %12'nin çok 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 üstünde olduğudur. Buna gerçekten inanıyorum. Milliyetçi Hareket Partisi hem %70'lik Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bugün çoğunluğunu aldığı çizginin sağ tarafında yer alan milliyetçi muhafazakar dediğimiz seçmenden oy alabiliyor. Hem de çizginin bu tarafında kalan daha Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verir bir kitle var.
Merkez soldan oy alabiliyor mu MHP? Alabilir mi?
Evet, geçirgenliği çok yüksek. Dolayısıyla mesela Adalet ve Kalkınma Partisi seçmeniyle Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni birbirine oy vermiyor ve geçirgenliği yok. Her iki partiden, her iki taraftan oy alıyor, her iki tarafa da oy verebiliyor Milliyetçi Hareket Partisi.
Ama MHP her iki taraftan da alabiliyor mu diyor.
Şimdi bu geçirgenlik olduğu için bu hem avantaj hem dezavantaj. Eğer %12'lerde dolaşırsanız, öyle bir kanaat insanların üzerinde buradan ancak bu oluru oluşturursanız o zaman oy veriyorsunuz. Sizden oy kaçıyor. Ama bu arkadaşlar bu ülkeyi yönetir ve iktidar olurlar, bizi yönetirler algısını ve kanaatini oluşturduğunuz zamansa her iki taraftan oy aldığınızda Milliyetçi Hareket Partisi, inanıyorum ki ben ilk seçimde tek başına iktidar için yürüyecektir. Ama net bildiğim bir şey var. Milliyetçi Hareket Partisi başbakanlığı alacaktır.
Başbakan olurum. Siz eğer genel başkan olursanız başbakan olurum diyor musun?
Başbakanlığı alacak. Evet, ben bunu özellikle söylüyorum. Bu tabii ki bir metafor ama bir inancın gereği. Yani Milliyetçi Hareket Partisi bu değişikliği yaptığı takdirde ben başbakan olurum.